Merhaba ve bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün Almanya'da e, epey hararetli tartışmalara neden olan bir konuya odaklanıyoruz. Reform güzü çağrısı.
Evet.
Elimizdeki kaynak hani olası iş kayıplarına karşı bir önlem olarak ve ekonomiyi biraz canlandırma hedefiyle ortaya konan e, oldukça somut, hatta iddialı bir talep listesi sunuyor bize.
Hı hı.
Amacımız da bu önerilen reformları, arkasındaki mantığı, ne anlama geldiğini sizin için biraz daha netleştirmek.
Evet, bu metin gerçekten de Almanya'nın şu anki ekonomik durumuna, özellikle rekabet gücü endişelerine, hatta sanayisizleşme korkularına parmak basıyor. Hükümet üzerinde de ciddi bir baskı olduğunu hissettiriyor.
Kesinlikle.
Kaynağın dili de ilginç, oldukça çarpıcı. Diyor ki eğer bu reformlar yapılmazsa tırnak içinde işten çıkarma kışı yaşanabilir. Bu e, ciddi bir uyarı aslında.
Oo, evet.
Biz de bu incelemede bu talepler ne demek, neden şimdi bu kadar gündemde ve ne gibi sonuçları olabilir onu anlamaya çalışacağız.
Pekala. O zaman hadi bu konuyu biraz açalım bakalım. Kaynak bu reform taleplerini e, temel olarak ikiye ayırmış gibi görünüyor.
Aynen öyle.
Birincisi diyor ki mevcut koalisyon hükümeti zaten anlaşmış bunlar üzerinde ama hani henüz tam olarak hayata geçmemiş adımlar.
Tamam.
İkincisi ise bu mevcut anlaşmanın çok daha ötesine giden, daha köklü, açıkçası biraz daha tartışmalı olabilecek öneriler.
Evet, bu ayrım önemli bence de. İlk grup hani tabiri caizse yapılacaklar listesindeki gecikmiş maddeler gibi biraz.
Evet, evet.
İkinci grup ise Almanya'nın ekonomik ve sosyal modelinin bazı temel direklerini yani yeniden şekillendirmeyi hedefleyen daha radikal bir gündem gibi duruyor.
Hı hı.
Aslında burada şey ortaya çıkıyor, temel bir gerilim. Ee, bir yanda iş dünyasının rekabet gücünü arttıralım, maliyetleri düşürelim isteği var. Diğer yanda da bu adımların sosyal adalet, işte çevre hedefleri, toplumsal denge üzerindeki etkileri ne olacak sorusu.
Doğru. Bu kaynak açıkçası ilk tarafın, yani iş dünyasının argümanlarını bayağı güçlü bir şekilde dile getiriyor.
O zaman ilk grupla başlayalım. Yani zaten hükümet programında olan ama uygulaması beklenenler. Mesela küçük ve orta gelirli vatandaşlar için gelir vergisinin düşürülmesi, bu hani insanların cebine daha fazla para girsin, harcama yapsınlar demek, değil mi?
Kesinlikle. İç talebi canlandırmaya yönelik klasik bir adım bu. Tüketimi arttırmak, ekonomik çarkları döndürmenin bilinen yollarından biri sonuçta.
Hı hı. Ama bunun yanında doğrudan işletme maliyetlerine odaklanan talepler de var. Mesela sadece belli gruplar için değil, herkes için elektrik vergisinin düşürülmesi isteniyor.
Aha evet, bu önemli.
Bu hem hanelerin faturalarını biraz rahatlatır hem de özellikle enerji maliyetleri biliyorsunuz Almanya'da çok kritik, sanayi kuruluşlarının yükünü hafifletebilir.
Bürokrasiyle mücadele de bu ilk grupta şeyden bahsediyor kaynak, one in two out kuralı. Yani her yeni yasal düzenlemeye karşılık mevcut iki tanesi kalksın.
Kulağa iddialı geliyor.
Evet, iddialı.
Bir de Genehmigungsfiktion denen bir mekanizma var. Yani belli izin başvuruları belli bir sürede cevaplanmazsa otomatik onaylanmış sayılsın. Bunun yaygınlaştırılması isteniyor.
Bu bürokrasiyi azaltma çabaları genelde şey için gündeme gelir. Yatırım süreçlerini hızlandıralım, şirketlerin önündeki engelleri kaldıralım diye. Almanya'daki o bürokratik işlemlerin karmaşıklığı, yavaşlığı zaten sık sık duyduğumuz bir şikayet.
Evet.
One in two out kuralı biraz şey gibi, hani bürokrasiyi bir dolaba benzetirsek yeni bir gömlek eklemeden önce iki eski gömleği çıkaracaksın gibi bir zorunluluk. Pratikte ne kadar işler, o ayrı bir tartışma konusu tabii.
Hmm.
Ama niyet belli. Yeni yük getirme, önce mevcutları azalt. Genehmigungsfiktion ise bekleme sürelerini kısaltıp projelerin daha hızlı başlamasını sağlamayı amaçlıyor.
Hmm.
Listede dikkatimi çeken bir diğer maddede tedarik zinciri yasasının kaldırılması, Lieferkettengesetz. Bu yasa Alman şirketlerine o küresel tedarik zincirlerinde insan haklarına, çevre standartlarına uyma sorumluluğu yüklüyordu.
Evet, nispeten yeni bir yasaydı. Evet, e, yeniydi ve hani etik kaynak kullanımı ile ilgiliydi. Bunu kaldırmayı istemek biraz e, küresel trendlere ters gibi, değil mi? Kaynak e, ne diyor gerekçe olarak?
Kaynağın perspektifinden baktığımızda bu yasanın kaldırılma talebi muhtemelen şey amacı taşıyor. Ee, uluslararası çalışan, özellikle de geniş tedarik ağları olan şirketlerin üzerindeki ek maliyeti ve bürokratik yükü azaltalım.
Anladım.
Çünkü bu tür düzenlemelere uymak, raporlamak, denetim mekanizmaları kurmak özellikle KOBİ'ler için, yani küçük ve orta ölçekli işletmeler için zorlayıcı olabilir argümanı sıkça dile getiriliyor.
Tamam.
Kaynak bu yasanın kaldırılmasını Almanya'nın uluslararası rekabet gücünü arttıracak bir adım olarak sunuyor gibi görünüyor. Yani yine o denge meselesi, etik standartlar mı, ekonomik rekabetçilik mi?
Bu ilk grupta başka şeyler de var. İşte şirketlerin istatistiksel veri sağlama yükümlülükleri azalsın, haftalık azami çalışma süresi düzenlemelerine geçilsin, A B düzeyinde yeni serbest ticaret anlaşmaları için Almanya daha aktif olsun, birinci basamak sağlık hizmetleri güçlensin, e, nitelikli iş gücünü çekmek için bir Work and Stay ajansı kurulsun, bir de federal kurumlardaki personel sayısı yüzde sekiz azaltılsın gibi daha böyle spesifik idari yapısal öneriler de var.
Evet.
Bunlar dediğin gibi hani üzerinde anlaşılmış ama belki siyasi irade eksikliği ya da uygulama zorlukları yüzünden rafta kalmış adımlar sanki.
Aynen öyle. Bu ilk kategori daha çok mevcut sistem içinde verimliliği arttıralım, süreçleri kolaylaştıralım, iş dünyasının üzerindeki bazı belirgin yükleri hafifletelim odaklı. Daha çok bir ince ayar çabası gibi.
Hmm.
Koalisyon ortaklarının zaten prensipte anlaştığı konuların hızlandırılması isteniyor burada.
Şimdi gelelim Kaynağın deyimiyle işin gerçekten ilginçleştiği ve muhtemelen tansiyonun biraz daha yükseleceği ikinci grup taleplere.
Evet, burası daha kritik.
Bunlar mevcut hükümet anlaşmasının bayağı ötesine geçen daha yapısal, daha derinlemesine değişiklik önerileri. Burada artık sadece ince ayar değil, yani sistemin bazı temel taşlarına dokunmak isteniyor gibi.
Kesinlikle. Bu ikinci bölümdeki talepler Almanya'nın vergi politikasından tutun da sosyal güvenlik sistemine, enerji politikasına, devletin ekonomideki rolüne kadar çok daha temel alanlara müdahale öneriyor.
Evet.
Ve bu önerilerin siyasi ve sosyal yankılarının çok daha büyük olması muhtemel.
Mesela kurumlar vergisi oranlarındaki indirimin iki bin yirmi altıya çekilmesi talebi var. Bu doğrudan şirket karlılığını, yatırım potansiyelini etkiler.
Hı hı.
Bir diğeri de dayanışma vergisinin, yani Soli'nin tamamen kaldırılması. Bu vergi Almanya'nın birleşmesinden sonra Doğu eyaletleri için getirilmişti. Uzun yıllardır tartışılıyordu.
Evet, büyük ölçüde kalkmıştı ama tamamen değil.
Evet, hala bazı yüksek gelir grupları ve şirketler ödüyordu sanırım.
Evet, Soli'nin tamamen kaldırılması talebi, vergi sistemini basitleştirme ve genel vergi yükünü azaltma argümanıyla sunuluyor. Hem bireylerin hem de özellikle şirketlerin mali yükünü hafifleterek ekonomiyi canlandırma amacı güdüyor bu.
Anladım. Kurumlar vergisi indirimiyle birlikte düşünürsek, bu iki adım Almanya'yı uluslararası yatırımcılar için daha cazip hale getirme hedefini açıkça gösteriyor.
Tabii şu soru da var, bu tür vergi indirimleri kamu gelirlerinde bir boşluk yaratacak, bu nasıl dolacak ya da kamu harcamalarında kesintiler mi olacak?
İşte bu önemli bir soru ve geldik belki de en hassas, en çok tartışma yaratacak konuya. Emeklilik sistemi reformları. Kaynak burada bayağı radikal bir paket sunuyor.
Evet, burası çok çarpıcı.
altmış üç yaşında erken emeklilik imkanının kaldırılması, temel emeklilik, Grundrente, yani o düşük emekli maaşlarını artıran ek ödeme, onun kaldırılması, annelik emekliliği, hani çocuk yetiştirme sürelerini sayan düzenleme, bunlar gibi kazanılmış hak gibi görülen uygulamaların geri alınması isteniyor.
Çok hassas konular.
Milyonlarca insanı doğrudan etkileyebilecek öneriler bunlar.
Emeklilik reformları gerçekten de bu paketin en e, sosyal açıdan en hassas bölümü. Saydıklarına ek olarak erken emekli olanlardan yapılan kesintilerin arttırılması var.
Evet.
Emekli maaşlarının gelecekteki artışlarının sadece enflasyona endekslenmesi, yani çalışanların reel ücret artışlarından pay alamaması demek bu.
Hmm.
Ve belki de yapısal olarak en önemli değişiklik önerisi iki bin otuz birden itibaren emeklilik yaşının beklenen yaşam süresindeki artışa göre otomatik olarak dinamik bir şekilde yükseltilmesi. İkiye bir kuralı deniyor buna.
Yani ortalama yaşam süresi iki yıl uzayınca yasal emeklilik yaşı otomatik olarak bir yıl artacak. Doğru mu anlıyorum? Bu gelecekte emeklilik yaşının sürekli yukarı çekilmesi demek.
Aynen öyle anlıyorsun. Bu mekanizma yaşlanan nüfusun emeklilik sistemi üzerindeki mali baskısını hafifletmeyi amaçlıyor tabii.
Anladım.
Bütün bu emeklilik reformu önerilerinin arkasındaki temel mantık şu: iş gücü piyasasını daha esnek hale getirelim, kamu maliyetini, özellikle sosyal güvenlik bütçesini uzun vadede sürdürülebilir kılalım ve işverenlerin üzerindeki o sosyal güvenlik primi gibi ücret dışı iş gücü maliyetlerini düşürelim.
Yani argüman şu, maliyetler düşerse şirketler daha çok yatırım yapar, istihdam yaratır.
Evet, argüman bu.
Ancak madalyonun diğer yüzü var tabii. Bu tür kesintiler, emeklilik yaşının yükseltilmesi, özellikle düşük gelirli çalışanları, fiziksel olarak yıpratıcı işlerde çalışanları, kadınları, müterrente kalkarsa olumsuz etkileyebilir.
Kesinlikle.
Sosyal adalet ve nesiller arası denge açısından çok ciddi soru işaretleri doğuruyor bu. Bu durum önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bu kadar köklü değişiklikler toplumsal kabul ve siyasi uygulanabilirlik açısından ne kadar gerçekçi?
İşte bu, tam da meselenin düğüm noktası. Bu talepler, Alman sosyal devlet modelinin geleceği, refahın nasıl paylaşılacağı, farklı toplum kesimleri arasındaki denge, bütün bunlar hakkında temel bir tartışmayı ateşliyor.
Evet.
Sadece ekonomik rasyonaliteye dayalı argümanlar yeterli olmaz burada. Geniş bir toplumsal mutabakat, siyasi uzlaşı gerekir ki bu da mevcut siyasi atmosferde oldukça zor görünüyor açıkçası.
İkinci grupta başka neler var? Şirketlere yönelik çeşitli teşvik programlarının büyük ölçüde kaldırılması ve buradan elde edilecek tasarrufun genel vergi indirimleri için kullanılması önerisi de ilginç geldi bana.
Evet.
Bu, devletin ekonomiye doğrudan müdahalesini azaltıp daha genel, piyasa odaklı bir yaklaşımı benimseme anlamına geliyor sanki.
Evet, bu daha liberal veya muhafazakar bir ekonomik felsefeyi yansıtıyor. Yani spesifik sektörleri veya firmaları sübvanse etmek yerine tüm ekonomik aktörler için oyun alanını, işte vergi yükünü azaltarak iyileştirelim fikri var.
Hı hı.
Ama tabii hangi teşvikler kalkacak, bunun hangi sektörleri nasıl etkileyeceği de önemli detaylar.
Enerji ve iklim politikaları da unutulmamış. Almanya'nın ulusal iklim hedeflerinin belki daha az iddialı olan Avrupa Birliği hedefleriyle uyumlu hale getirilmesi isteniyor. Bir de yenilenebilir enerji yasası E E G teşviklerinin kaldırılması.
Evet, yeni tesisler için hemen, e, mevcutlar içinse koruma süreleri bitince.
Hı hı.
Bu taleplerin arkasında da muhtemelen yine enerji maliyetlerini düşürme ve özellikle enerji yoğun sanayinin uluslararası rekabet gücünü koruma kaygısı yatıyor.
Anlaşılır bir kaygı ama.
Ama bu Almanya'nın kendi belirlediği o iddialı iklim değişikliğiyle mücadele hedeflerinden geri adım atılması anlamına gelebilir. Yenilenebilir enerjiye geçiş sürecini yavaşlatabilir.
Evet, riskleri var.
Bunun da hem çevresel hem de uzun vadeli ekonomik riskleri olabilir tabii. Ayrıca kaynakta başka şeyler de var. Sağlık sisteminde bazı ek ödemeler, mesela doktor ziyareti başına ücret gibi.
Evet, onu da gördüm.
Ekonomiyi yavaşlattığı düşünülen yasalara bir son kullanma tarihi getirilmesi, kamu ihalelerinde belirli ücret standartlarını zorunlu kılan Federal Tarife Sadakat Yasası'nın uygulanmaması gibi daha böyle somut öneriler de sıralanıyor.
Peki tüm bu talepleri şöyle bir toparladığımızda sizin için, yani bizi dinleyenler için ana çıkarım ne olmalı? Bu kadar farklı alana yayılan bu istek listesinin özü nedir?
Ana mesaj bence oldukça net. Bu kaynağın bakış açısına göre Alman ekonomisi ciddi bir alarm veriyor ve rekabet gücünü yeniden kazanmak için acil, cesur ve kapsamlı adımlar atılması gerekiyor.
Evet.
Sunulan reçete de ağırlıklı olarak iş dünyasının yükünü hafifletmeye odaklanıyor. Daha az vergi, daha az bürokrasi, daha esnek bir işgücü piyasası ve daha düşük sosyal maliyetler. Kısaca bu.
Evet, talepler gerçekten de dediğin gibi ince ayarlardan sistemik değişikliklere uzanan geniş bir yelpazede. Hükümetin zaten yapmayı vaat ettiği ama geciktirdiği iyileştirmelerden başlayıp vergi sistemini, sosyal güvenlik ağını, bürokratik yapıyı, hatta iklim politikasını temelden değiştirebilecek önerilere kadar gidiyor.
Hı hı.
Odak noktası çok belirgin. Maliyetleri, yani vergiler, düzenlemeler, sosyal katkılar, bunları azaltmak ve ekonomik büyümeyi önceliklendirmek.
İşte burada altını tekrar çizmemiz gereken bir gerilim var. Ekonomik verimlilik ve rekabetçilik arayışıyla sosyal adalet, çevresel sürdürülebilirlik, toplumsal refah arasındaki denge.
Kesinlikle.
Ve bu noktada bizim tarafsızlığımızı vurgulamamız kritik. İncelediğimiz bu kaynak belirli bir perspektifi, muhtemelen iş dünyası, sanayi veya daha muhafazakar ekonomi çevrelerinin görüşlerini yansıtıyor.
Evet, bu önemli.
Bu taleplerin potansiyel olumsuz etkileri, alternatif çözüm önerileri veya farklı paydaşların, mesela sendikaların, çevre örgütlerinin, sosyal yardım kuruluşlarının görüşleri bu metinde yer almıyor. Bizim rolümüz bu kaynakta sunulan fikirleri, talepleri size aktarmak. Bu görüşleri onayladığımız veya desteklediğimiz anlamına gelmiyor bu.
Çok doğru. Özetle reform güzü kavramı, Almanya'da mevcut durumun yani statükonun sürdürülemez olduğuna dair güçlü bir inancı ve ekonomik yönde önemli bir değişiklik yapılması baskısını ifade ediyor.
Aynen.
Masada vergilerden sosyal sisteme, bürokrasiden enerjiye uzanan detaylı, somut ve birçoğu da oldukça tartışmalı bir talep listesi var.
Ve üzerinde düşünmeniz için son bir e, kışkırtıcı soru bırakalım o zaman.
Ekonominin ve toplumun temel yapı taşlarını yani vergi, düzenleme, sosyal güvenlik, iklim politikası hedef alan bu kadar geniş kapsamlı ve iddialı bir reform gündemi düşünüldüğünde, bunun çok küçük bir kısmını bile hayata geçirebilmek için ne tür bir toplumsal müzakere, siyasi pazarlık ve dengeleme süreci gerekir sizce?
Evet. Hmm, iyi bir soru.
Ve böyle bir dönüşüm dalgasının Almanya'nın o geleneksel sosyal piyasa ekonomisi modeli için uzun vadeli anlamı ne olabilir? Bu modelin özünü değiştirir mi yoksa onu sadece yeni koşullara mı adapte eder?
Üzerine düşünülecek çok şey var gerçekte. Bu detaylı incelemede bize katıldığınız için teşekkürler.